Atlas Rehberlik ve Koçluk Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle YKS koçluk sürecimiz hakkında konuşuyor olacağız. Bize başvurduğunuz zaman size ücretsiz bir tanışma seansını koordine ediyor olacağız. Ücretsiz tanışma seansımızda hem sistemimizi tanıyor olacak hem de eğitim koçumuzla birlikte birebir bir tanışma imkanını size sunuyor olacağız. Bu tanışma seansımızda YKS'ye 5 ay kalmışken bugüne kadar neleri yaptınız, neleri doğru yaptınız, neleri eksik yaptınız veya biz daha verimli nasıl çalışabiliriz? Bütün bunları konuşuyor olacaksınız. Elimizdeki kaynak kitaplar neler, biz bu kaynak kitaplardan nereleri çözdük ve kalan kısımlarımız hakkında ne yapmalıyız? Bütün bunları değerlendiriyor olacağız. İşlemlerinizi tamamladığınız takdirde bireysel bir WhatsApp grubu oluşturuyoruz. Bu grubumuzda öğrenci olarak yalnızca siz bulunurken eğitim koçumuz, eğitim koordinatörümüz, kurum kurucumuz ve kurum müdürümüz de aynı grupta yer almakta. Grubumuzda bu kadar kalabalık olma sebebimiz ise 7/24 iletişimi kesintisiz bir şekilde sürdürebiliyor olmak. Tanışma seansımızı yaptık. Gelelim program hazırlama seansımıza. Program hazırlama seansınız birkaç gün içerisinde koordine edilmiş olur. O birkaç gün içerisinde size tanımlayacağımız denemeyi çözmenizi istiyoruz. Çözdüğünüz bu denemede TYT'deki karnenizi çok net bir biçimde görüntüleyebiliyorsunuz. Bu karnede TYT'de kaç netimizin olduğunu görebilmenin yanı sıra hangi konuda kaç yanlışımız var, kaç soru sorulmuş, biz bunların kaç tanesini doğru yapmışız, kaçını yanlış yapmışız. Bu kadar detaylı bir karnenin ardından program hazırlama seansımızda TYT'deki eksikliklerimizi çok net bir şekilde saptayıp yol haritamızı daha net bir şekilde çıkartabiliyoruz. Deneme sınavlarımızı her hafta yapmaya devam edip aslında programlarımızı bu doğrultuda hazırlıyor olacağız. TYT'yi ve AYT'yi birlikte yürüttüğümüz bu süreçte ilerleyen zamanlarda AYT denemelerini kendi tempomuza ekliyor olacağız aslında. Gelelim 7/24 iletişime. 7/24 iletişim nedir? Sabah günaydınla sürecimizi başlatıyoruz. Eğer okula giden, dershaneye giden bir öğrenciyseniz okulunuzun ve dershanenizin ders programının çerçevesinde programlarınız oluşturulmakta. Sizin müsaitlik zamanlarınıza göre oluşturulan bu programda neyi nasıl yapacağınız aslında çok net. 7/24 takip kısmında sabah günaydınla sürecimizi başlatıyoruz. Videolarını izledin mi? Hangi YouTube kanalından hangi videoyu izleyeceğin zaten programımızda belliydi. Bu noktada biz videoyu izledik mi, beğendik mi, bizim için verimli oldu mu, soru çözümlerine geçtik mi, kaç soru çözdük, kaç tane doğrumuz, kaç tane yanlışımız var. Bütün bunları eğitim koçumuz gün içerisinde takip ediyor olmakta. Bunun yanı sıra diyelim ki o gün kaygılısınız, moral olarak, motivasyon olarak biraz daha kendinizi düşük hissediyorsunuz. Bu noktada eğitim koçunuz sizinle iletişime geçmekte ve sizi ders masasına oturtturmakta. Sınava 5 ay kalan bu süreçte siz de netlerinizi arttırmak, başarı yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyorsanız Atlas Rehberlik ve Koçluk Akademi'de sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bizimle iletişime geçin ve ücretsiz tanışma seansınızı sizin için hemen koordine edelim.